Neler Oluyor Hayatta programının sevilen sunucusu Nur Tuğba Namlı'nın ekranlarda yer almaması izleyenlerde merak uyandırdı. Kanal D ekranlarında izleyiciyle buluşan sabah programı bugün İnci Bakraç ile izleyici karşısına çıktı. Programın takipçileri Neler Oluyor Hayatta programının yeni sunucusu kim? İnci Bakraç kimdir, kaç yaşında, ne iş yapıyor? Sorularını araştırmaya başladı. İşte İnci Bakraç biyografisi. Kanal D ekranlarında hafta içi her sabah izleyiciyle buluşan Neler Oluyor Hayatta programının yeni sunucusu merak konusu oldu. Sevilen sabah programının sunucularından Nur Tuğba Namlı geçtiğimiz hafta sağlık sorunları nedeniyle programda yer alamadığını açıklamasının ardından hem koronavirüse yakalandığını hem de hamile olduğunun haberini verdi. Nur Tuğba Namlı'nın programda yer almaması sevenlerini üzerken İnci Bakraç kimdir? Günün en çok merak edilen sorusu oldu. İşte İnci Bakraç hakkında merak edilenler, Neler Oluyor Hayatta programının yeni sunucusu kim? Hafta içi Kanal D ekranlarında sabah programı olarak yayınlanan Neler Oluyor Hayatta programının yeni sunucusu İnci Bakraç oldu. İnci Bakraç kimdir? 2004 yılından bu yana medya sektöründe çalışan İnci Bakraç Tunç, Hürriyet Gazetesi, Show TV, Fox TV, Akşam Gazetesi gibi birçok medya organında sunuculuk, spikerlik ve editörlük yaptı. Kariyerini sunuculuk ve editörlük deneyimleriyle devam ettiren İnci Bakraç, son olarak Neler Oluyor Hayatta sunuculuğunu üstlenerek taçlandırdı.